Bir maç daha oynamak istiyorum. Hirado'yla.
なんだ、翼はおらんのか。これは。
Konuşma ulan. Tsubasa yoksa ben varım ben. Ümüğünü sıkarım. Ama bunlar çok tehlikeli ya. Bunlar için turnuvanın kara atı diyorlar. Kara at mı diyorlar da? Black Horse diyorlar işte. Ki. Şu gruplar bir dağılsın, istediğim şeyler gelmedi. Oo. En mantıklısı bu gibi duruyor. Takison da iyi level kasılır. Kendimi gene ileri alacağım. Hadi bakalım. Geçen maç güzel bir performans gösterdik. Bu maçta da Hirado'yu tak tak tokatlarız ya. <laughs>
お待たせしました。さあ、試合開始。素早くつなぎます。
Evet, top aldım.
横にかわ して突破。
Gel bakayım Nakajo. Gel Jito, bakkala git bakayım. İki ekmek al.
横にかわす。横をすり抜けた。敵陣を切り裂く。
Yapıştır.
渾身のシュート。豪快にシュート。ああ、弾きます。
Oo bak, canın yanını üstünü götürüyor bu dakikadan sonra da.
さあ、この位置で横 をすり抜けた。
Bir çalım. Gel ikinci çalım.
止められない。必殺のシュートを放った。畠山君、この シュートを正面から受け止める。
Ye ulan ye. Tamam, pert gibi.
パントキックで大きく蹴り出した。伊沢君、ワンタッチで送る。
Taki kardeşim. Neredesin Epik? Oradayım.
素早く横にかわす。
Atsın tepik.
次々にかわしていく。ドリブル で突破。
Allah ulan. Bir an Jito çıktı dedim.
シュート。
Şut engelleyecek Kamil ama. Ye ulan işte be.
懸命にかき出した。曽田君、ここは ク リアだ。
Ortalama her 4 şuttan biri gol oluyor zaten.
樋口君、決めた。
Kaleci çünkü enerjisini bayağı yitirdiği için.
あっと奪い返した。長野君、ダイレクトでパス。
Bir çalım.
かわして振り切った。センターラインを越えて 攻め込む。
İkinci çalım.
これはごぼう抜きだ。
Vursak o Kamil oradan engelleyecek. Gel. Gel bakkala git hadi.
豪快にシュート。必殺のシュートでゴールを狙う。
Golü geç buluyoruz. Daha doğru düzgün bir şut öğrenemedik.
竹野君、このボー ルをコントロール。
Tamam, B'deyiz. Ver topu kardeşim, ver. Taç mı?
滝沢君、パスを回す。
Oh, çuf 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 gidiyor tren. Neymiş bu Jito ya?
使っていった。
Allah.
かわして
Gerçi ondanca şeyi böyle amatör oyunculara söker. Bize işlemez kardeşim. Biz onu bakkala göndermesini biliriz yani.
横にかわして慈瞳君、タックル。
Ya da o bizi gönderir. Neyse, ayağımız kaydı.
体ごとぶつかっていった。パスを回す。
木杉君、ここはパスに切り替えた。
Bir çalım.
かわして突破。
Gel ikinci çalım.
豪快にシュート。
Şutun önüne çıkma da.
シュートでゴールを狙う。
Ha.
これは見事にキャッチ。
Şu ana kadar iyi bir futbol. Güzel bir futbol. Sahada Nankatsu adına
パントキック、どこまで運べるか。早くも前半の半分が経過しました。
alayım topu canım. Eyvallah kardeşim.
試合の行方はまだまだ分かりません。
Eyvallah. Evet, en önemli adamınız yerde yatıyor. Size neler yaparım gerisini siz düşünün. Gel bakayım gel. Eyvallah eyvallah. Gel kardeşim sana da bir çalım. Hop. Ye ulan.
あとこれをこれは一騎打ちだ。
Yiyeceksin aslanım. Onur Epik'ten kaçış yok.
空中での激突だ。ボールを蹴り出した。畠山君止めるのは厳しいか。
Aa, gol işte. Yani böyle basit şutlarla gol atıyorsak ötekilerle ortanın anasını ağlatırız.
ゴールをゲット。佐野君、
Şu ana kadar dediğim gibi güzel bir futbol.
パスを回す。横をすり抜けた。長岡君、敵陣を切り裂く。
Ve bana
あっと奪い返した。佐野君、
Sano çok tehlikeli. Evet, aldık topu. Evet, operasyondayız arkadaşlar.
キャプテンのプレーがチームの勢いに火をつけたか。
Bir çalım.
次々に
Oh be. Vizon'un en güzel tarafı. Hop, şeyler doluyor.
連続突破で見せます。かわして振り切った。
Gel bakayım. Kaçma lan. İşte delikanlı gibi şey yapmıyorsun. Kaçak göçek savaşıyorsun aslanım. Ben sana çalımı çoktan atmıştım. Baban gelsin, babana da çalım atarım.
ここは勝負を避けた。
Çekil.
かわして突破。
Heh bak.
突破で見せます。
Atarız demiştik.
横にかわして突破。
Attığımız goller atacaklarımızın taminatıdır.
渾身のシュート。このボールに飛びつく畠山君、ゴールを守っ
Atabildiğim kadar gol atmam lazım. Öyle salmamam lazım yani kendimi.
どこまで運べるか。ワンタッチで送る。
Çok fena marka ediyor herif yalnız.
必殺のシュートを放った。畠山君、このシュートに反応している。
Bunun kalecisi var ya, PlayStation 2 oyununda da çok fenaydı. Burada da çok fena.
タックルを決めた。
Aha.
平戸、闘志をむき出しにして相手チームへと向かっていく。佐野君、
Ver topu ver. Bir dribble crazy öğretmedin zaten. Namert herif.
奪い返した。あとドリブルを見送る。このタックルは不発に終わります。時計はすでに30分を 示しています。
Ah be.
前半も 残すところあとわずか。
Çok yanlış işler.
体ごとぶつかっていった。木杉君、ここはパスを出した。
Oho. Adam kaçıyor da kaçıyor. Delikanlı gibi oynamıyor lan bunlar. Kaypak oynuyorlar bak.
走るダンプカーだ。
という破壊力だ。
Yallah benim adam senin adamı döver.
かわして振り切った。
3 atamadık ya.
前半を 優位に進めて終えました。
Kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Çünkü
後半戦キックオフ。
oldukça iyi gidiyorduk.
ドリブルと見せかけてパス。南葛、これは戦い方を変えてきたようです。ジト君、激しいタックル。
Alışıyorsun tabii R2'ye, ondan sonra tuhaf geliyor şeyler. Ver topu ver.
体ごとぶつかっていった。
Evet, jito gitti. Şimdi atak sırası bizde. Yardır.
連続突破で横にかわして突破。
Yardır oğlum yardır hadi.
素早く横にかわす。これはごぼう抜きだ。横にかわして突破。ここから
Çok yavaş doluyor be. O kadar tekniğe abanıyoruz.
畠山君、これはキャッチできない。
Yani teknik o şut barının da hızlı dolmasını sağlar. Onun dışında şeyde de oldukça etkili. Gel. Bu sefer yiyeceksin.
豪快にシュート。懸命に飛びつく。
Heh.
隅に決まった。
Üçüncü golü biraz geç bulduğumuzu itiraf etmek lazım. Onun dışında bu Arch Bridge'dir, Neo Drive'dır, işte stunning şutlar dediğimiz şutlarda da çok etkili olan şey teknik.
南君、激しいタックル。秋沢君、ボールを狙うも 届かない。
Hadi oğlum.
横にかわして突破。敵陣 を切り裂く。
İkinci çalım. Of be.
ドリブルを見送る。佐野君、横にかわして突破。チャージが決まった。ワンタッチで送る。かわして振り切った。
Çok kaçak göçek oynuyorlar ama. Bak söylüyorum yani. Bak işte.
ここで止めた。南葛、これは戦い方を変えてきたようです。ここで作戦を変えてきました。
Gel. Heh. Sen de gel hadi, baban da gelsin.
さあ、ゴール前です。
Aa işte bak şimdi. En alakasız yerde çıkarlar.
必殺のシュー トでゴールを狙う。
Ya bunu.
畠山君、このシュートを正面から受け止める。パスを回す。
Niye oyuncular vurmuyor topa?
激しいタックル。長野君、パスを出します。激しいタックル。横をすり抜けた。
Kullanmam lazım, gol atmam lazım.
キャプテンのガッツあふれるプレーがチームの勢いに火をつけたか。畠山君、このシュートに反応している。
Ye hadi ye. 4 7 5 yiyecek, ondan sonra biraz pas falan çalışacağız.
佐野君、ロングパスだ。時計はすでに後半の 15 分を
Biraz daha iyi oynasaydık ama bu takıma da bu kadar oluyor herhalde artık.
残すところわずか。
Ne yaparsın?
森数君、ボールを奪うことができません。
Çalım. Gel. İkinci çalım. Üçüncü çalım.
敵陣を切り裂く。
4.
シュートまで持ち込めるか。力をためて強烈なシュート。
Böh, absorbe etti topu herif. Şutlar SS ama bir...
パントキック、
Demek ki pas mı yapmak lazım?
佐野君、巧みにフィートかわした。
伊沢君、ここは抜かせません。
Hadi oğlum bir çalım. Hadi oğlum ikinci çalım.
横をかわして振り切った。
Hadi oğlum 3.
必殺のシュートで
5. gol atayım, defans yapacağım abi. <laughs> Şut çekeceğim. <laughs> Evet, buna da 5 tane attık.
ネットに突き刺さる。ゴールを決めました。
Maçı salmak yok. Daha bitmedi. Oyun süresiyle 10 dakikamız daha var ama bunu da pas için kullanacağız.
パスが通った。パスを出します。南君、激しいタックル。
Ver.
素早く横にかわす。パス、これは通るか。小田君、素早くつなぎます。
Pas C'deymiş lan.
森末君、ボールを奪うこと ができません。
Ah yapma be. Enerji dayanmıyor herife.
巧みにひょいとかわした。佐野君、かわして突破。
Ver şu topu lan.
体ごとぶつかっていった。ここは抜かせません。
Hadi oğlum bir Allah'ın kulu yok mu şu şey engellesin.
渾身のシュート。
Ne yapıyor lan bunlar?
シュートコースを変えた。
Aferin.
これはキャッチできない。中里君、ここはボールダッシュ成功。
Bir anlık şeyden faydalandılar.
ワンタッチで送る。
Ne yapıyorsun oğlum, pas verecektim. Bir de gol oluyormuş.
ゴールを割らせません。このパスは通らない。中条君、激しいタックル。
Var ya. Şunları sevmiyorum.
まさに走る
SSS olduk ama pas lazım, pas.
スライディングで止めた。
Abi yerdeyiz arkadaş. O kadar çalım attık.
かわして突破。後半もすでに 30 分が経過。
Şunu sevmiyorum yani.
ここからゴールは生まれるのか。中里君、ここで止めた。渾身のパスを味方に送る。石崎君、ダイレクトでパス。伊沢君、ワンタッチで送る。
Aha bir de vizyon açtılar.
平戸、闘志をむき出しにし て相手チームへと向 かっていく。
Gidene kadar biter mi? Yok.
ドリブルで突破。
Koy bir tane daha. Ha.
奪い返した。両雄ここで激突。
Verme olan.
両者譲らずボールは真上へ。空中での激突だ。両雄再び激突。
Yedirmedik.
南葛勝ちました。
Güzel bir galibiyet.
チーム一丸となって手にし た大きな勝利です。
Keşke o pas teranesini de yapsaydık ama. Evet. Şutla şey aynı. Güzel bak, tackle, intercept falan. Güzel bu sefer. Pası da SSS yapabilirdim. Evet, 350 puan da oradan geldi. Güzel. Şimdi Favorable. Bunu duymuştum ama.
Şunu alayım bari. Takin yaşa. Aa, drive shoot öğrendik. Bayağı bir şey öğrendik. Yani şu maçtan sonra oluyor. Halbuki şu maç öncesi ihtiyacımız vardı. 5 tane attım oğlum ya, normaldir. 2 maçta 10 gol attık ama 0 gol yedik. Bu da futbolumuz için güzel bir referans. Kanımca. Evet, ben bir daha iyiyim.
よし。
Power artırsam Tiger'ı da kullanabilirim.
うん。お前。
Aynen.
あよ。何？
Bu şuta ihtiyacım yok ya artık. Drive ya da Tiger'dan ikisinden birini kullanacağım ama. İşte o yeşil gömlek. Yelek diyorlar gerçi. Yelekle alakası yok ama. <laughs> O da bu işe yarıyor sürekli Apple Missions, Apple Missions. Güzel. Strikers Duty'ye. Çok güzel skill'ler aldık. Dribble Crazy hadi. Şunların hepsini al, bana Dribble Crazy'yi ver. Extravagant. Güzel. Kızım senin ne işin var burada? Git hamur yoğur ya, git. Hamur pişir bana. Karnım acıktı. Eyvallah eyvallah.
よし。
Milli takımda bunlar işe yarar. Şuradan hemen skill'leri verelim de. Şimdi 74. Paso tekniğe abanıyoruz. Geri kalan ofansa vereceğim. Şunu power'a ver biraz. Şu 72 olsun. İşte 77 iyidir ya. Şöyle biraz dengeli gidelim. Karakter 71'de. Power'ı şimdi Drive'da işe yarar, Tiger'da işe yarar ama power'ımız düşük. Teknik biraz daha yüksek. Dur. Daha iyi bir çalım gibi duruyor. Bas, dursun. Şunu yapalım. Evet, geldik. Market Master'la alakamız yok. Yine de ikisi aynı aslında. O yüzden şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Born to Dribble alsam yeter. İki skill'i de aynı anda kullanmanın halim yok. Karar veremedim. Crazy Shot Power. Gol under olsun ya. Evet, karakterim şu an 86. Bir bizden iyi Morisaki var. Onu söylemeye inanamıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümü bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.